Konumuz sözcükte yapı, dil bilgisinde size açar birçok kapı. Eğer bunu yapamazsanız yutarsınız hapı. Bir de kazmanın sapı arkadaşlar. Dikkat, dikkat, dikkat. Evet sevgili arkadaşlar, sözcükte yapı konusunun önemine biraz değinelim giriş yapmadan önce. Sözcükte yapı konusu öncelikle dil bilgisinin temeli arkadaşlar. Sözcükte yapı temel. Bunu iyi öğrenirseniz dil bilgisini halledersiniz. Şimdiden söylemiş olayım. Bu yüzden konu anlatımını çok ama çok iyi öğrenin. Es geçmeyin, ipin ucunu kaçırmayın, dikkat edin. Sözcükte yapı ses bilgisinden yazım kurallarına, sözcük türlerinden yani isim, sıfat, zarf bunlardan cümle türlerine kadar olan konuları içeren bir özelliği var. Bu anlamda beş altı soruya ne yapıyor arkadaşlar? Etkisi oluyor ve bu beş altı soruda dil bilgisi oluyor arkadaşlar. Dikkat edelim. T Y T ve K P S S'de çok soru gelmekte. O yüzden buraya gönderme yapmış olalım. Sözcükte yapı konusunu nasıl anlatacağız? Konu anlatımı, uygulama ve soru çözümü olmak üzere üç bölümde ele alacağım, size anlatacağım arkadaşlar. Şunu da tekrar vurguluyorum. Çoğu kişinin yapamadığı ancak getirisi çok yüksek olan bir konudur sözcükte yapı konusu. O zaman şimdi yavaş yavaş giriş yapalım. Evet sevgili arkadaşlar, sözcükte yapı konusunda neleri göreceğiz buna bir bakalım. Öncelikle kök bilgisini göreceğiz. Pratik kök alma belirleme yöntemini bulacağız. Kök bulma yöntemlerini göreceğiz. Anlamları açısından kök çeşitlerine bakacağız. Ad kökleri, fiil kökleri ve ikili kökler, bunlar da kendi arasında ayrılıyor, bakacağız. Ek bilgisi, eklerin ortak özelliği, ek çeşitleri, yapım ekleri, çekim ekleri, yapılarına göre sözcükler, basit sözcükler, türemiş sözcükler ve bileşik sözcükler olmak üzere üç ana başlıkta inceleyeceğiz sevgili arkadaşlar. O zaman geçiş yapalım hemen. Evet, sözcükte yapı soru dağılımına baktığımız zaman arkadaşlar son dört yıla Y K S'ye yani baktığımızda iki bin on sekizde iki soru gelmiş, iki bin on dokuzda yok, iki bin yirmide yok ve iki bin yirmi birde yok. Direkt olarak soru yok ama diğer sorularda etkileme anlamında, dil bilgisini etkileme anlamında diğerlerine etkisi var. Evet sevgili arkadaşlar, sözcükte yapı Y K S T Y T soru tiplerine baktığımız zaman bizim için soru tipleri de çok önemli. Çünkü bunu bilmek nereye ne kadar çalışacağımızı ve hangi bilgiyi kullanacağımız anlamında işimizi çok kolaylaştıracak. Lütfen dikkat edin, kaçırmayın. iki bin on sekize baktığımız zaman iki soru geldiğini söylemiştik. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangileri isim kökünden türemiştir şeklinde detaylı bir soru gelmiş, bilgi sorusu gelmiş. Bu parçada altı çizili sözcüklerden hangisi yapım eki almamıştır? Altını da çizmiş, almamıştır. Demek ki dört tanesi yapım eki almış, bir tanesi almamış ve altı çizili sözcükler söz konusu. iki bin on dokuzda sorulmamış, iki bin yirmide sorulmamış ve iki bin yirmi birde de sorulmamış. Şimdi buna göre baktığımızda arkadaşlar, not olarak baktığımızda sorulara dikkat edildiğinde soruların kök, ve ekten geldiği, bilgi ağırlıklı geldiği belli oluyor. Bir ve ikinci nokta olarak bunlara dikkat etmemiz gerekiyor ve çalışmalarımızı buna göre yapmamız gerekiyor. Buna göre bilgileri kullanmamız gerekiyor. O zaman şimdi konu anlatımına detaylı olarak geçebiliriz. Evet, sözcükte yapı özellikleri arkadaşlar. Birinci olarak kök bilgisi. Kök nedir sorusuna cevap aradığımızda sözcüğün eksiz biçimidir. Sözcüğün eksiz biçimidir. Anlamlı en küçük yapı birimidir ama anlamlı olacak genel anlamda. Kökten bir ses bile çıkarılamaz. Kökten bir ses bile çıkarılamaz arkadaşlar. Şimdi pratik kök belirleme yöntemine bakalım. Birçok yöntem var. En fazla kullanılanı buraya aldım arkadaşlar. Sözcüklerde bölünebiliyor gibi görünen parçalar arasında bir anlam ilişkisi kurulamıyorsa o sözcük köktür. Yani kendisinden sonra gelen düşündüğümüz, ek gibi düşündüğümüz bölümle kök diye düşündüğümüz bölüm arasında anlam ilgisi yoksa o olan bölüm nedir? Köktür. Örnekler üzerinden açıklayacağım. Böyle durumlarda ayrı ayrı kökler söz konusudur. Peki ne demek istiyoruz? Mesela gölge sözcüğüne baktığımız zaman kökü göl olabilir mi? Yani şu şekilde yazarsak gölle gölge arasında, şurayla şura arasında bir anlam bağlantısı var mı? Hayır, yok. O zaman nedir arkadaşlar? Gölge sözcüğü köktür arkadaşlar. Peki filiz sözcüğüne baktığımız zaman fille filiz olabilir mi? Filiz. Fille iz arasında bir anlamsal ilgi var mı? Yok. O zaman kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Filiz kelimesidir. Bulut sözcüğüne baktığımız zaman bulmakla bulut arasında bir anlam ilgisi var mı? Bulmakla ut. Hiçbir anlam ilgisi yok. O zaman biz buna ne diyebiliriz? Tamamına bulut sözcüğü eşittir köktür. Bunun kökü bulmak değildir. Peki çanta sözcüğüne baktığımız zaman çanla çanta arasında bir anlamsal bağlantı var mı? Çan, ta. Bu kök olabilir mi? Hayır. O zaman şu ikisini birleştirmemiz lazım. Ne oluyor arkadaşlar? Çanta sözcüğü eşittir kök oluyor. Dördüncü olarak baktığımızda kumar sözcüğüne baktığımız zaman arkadaşlar kum ile kumar arasında bir anlam, ar arasında bir anlam ilgisi var mı? Yok. O zaman kelimenin tamamı yani kumar sözcüğü eşittir kök olmuş. Uyuma, görüyorum.
Yani çan ile çanta arasında anlam ilgisi kurulamayacağı gibi kum ile kumar arasında da bir anlam ilgisi kurulamaz. Bunlar ayrı ayrı köklerdir arkadaşlar. Bunlarla ilgili uygulama daha fazla yapacağız. Şimdilik bu kadarla yetiniyoruz. Evet, şimdi de kök bulma yollarına geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Sözcüğün kökünü bulabilmek için öncelikle sözcük mutlaka cümle içerisinde değerlendirilmelidir. İkincisi çağrışım tekniği kullanılmalıdır. Üçüncüsü her kademede anlam ilgisi gözetilerek en küçük anlamlı parça bulununcaya kadar ekler atılmalıdır. Yani ek eksiltme yöntemi kullanılmalı. Dördüncü olarak kökle sözcük arasında anlam ilişkisi kurulmalıdır. Şimdi ayrıntılara geçelim. Evet, kök bulma yolları. Birincisi arkadaşlar sözcük mutlaka cümle içerisinde değerlendirilmeli. Cümle içerisine bakmamız lazım. Mesela burada kadının ve şurada kadının. Evet, bakalım cümledeki anlama göre kadının verdiği karar son karardır ve uygulanır. Bakalım, kadı derken eskiden hakim anlamına gelen kadı, kadının anlamında. Burada arkadaşlar kök nedir? Kadıdır. Şurası nedir? Köktür. Ama kadının çocuklarına sarılması hepimizi etkiledi. Burada kadın sözcüğü ve buradaki ek ın şeklinde, şurası ek, şurası kök oldu. Demek ki cümleye göre ne yapmak lazım arkadaşlar? Değerlendirmek lazım. Daha farklı örnekler, daha fazla örnekler var. Onları daha sonra sizinle paylaşacağım. Şu an giriş konumundayız. İkincisi arkadaşlar çağrışım tekniği kullanılmalı. Yani anlamca birbirine yakınlık var mı yok mu? Birbirini çağrıştırıyor mu? Birbirini hatırlatıyor mu? Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela uykusuzluk sözcüğüne baktığımız zaman kökü uyumak, uyumaktan uyku, oradan uykusuz, oradan uykusuzluk. Daha önce sizi uyarmışım arkadaşlar. Demiştim ki ses bilgisinden yazım kurallarına kadar, sözcük türlerinden cümle türlerine kadar hepsini ilgilendiriyor. Bakın buraya baktığım zaman uykusuzluk kelimesi olduğuna göre buradaki u nedir arkadaşlar? Ünlü düşmesi. Bu da ses bilgisi. Gördüğünüz gibi çok önemli bir konu. Mesela beslenmek sözcüğünün aslına baktığımız zaman, köküne baktığımız zaman besidir. Burada da ünlü düşmesi söz konusu arkadaşlar. L eki gelmiş, ondan sonra N eki gelmiş ve mek eki gelmiş. Yani kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Besidir. Kelimenin kökü besi. Ama kullandığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? Bu i düşüyor. Yani yine ünlü düşmesi var.
Ama yapım eki alırken, buraya dikkat edin, ikisi de yapım eki alırken. Adımlamak. Burada da arkadaşlar ses değişimi var. Atmaktan, kelimenin kökü atmak, adımlamak şeklinde geliyor. O zaman kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Attır. O zaman buna kök diyoruz. Ve burada da ses değişimi var. Ünsüz değişimi var. Önemli mi? Çok önemli. Ses bilgisiyle çok önemli ilgisi var. Üçüncü olarak arkadaşlar her kademede anlam ilgisi gözetilerek en küçük anlamlı parça bulununcaya kadar ekler atılmalıdır. Eksiltme yöntemi. Mesela arkadaşlık sözcüğüne baktığımız zaman ayırırsak arkadan arkadaş, oradan lık. Anlam ilgisi var mı arkadaşlar? Evet, bunların anlam ilgisi var arkadaşlar. O zaman eki atarsak geriye ne kalır? Arka sözcüğü kalır. Arka sözcüğü ne olur arkadaşlar? Kök olur. Peki büyük sözcüğüne baktık. Peki büyük sözcüğüne baktığımız arkadaşlar büyümekten büyük, büyükten büyüklük. O zaman bunlarda anlam ilgisi var. Eksiltiyoruz bunları. Ne oldu arkadaşlar? Büyü sözcüğü kök olmuş oldu. İnat sözcüğüne baktığımız zaman arkadaşlar inattan inatçı, inatçılık. Anlam ilgileri var mı? Var. Atıyoruz. O zaman inat sözcüğü kök olarak kaldı. Peki ölüm sözcüğüne baktığımız zaman ölmekten ölüm, ölümden ölümcül. Şunları attığımız zaman ölüm sözcüğü tek başına anlam ifade ediyor mu? Evet, ifade ediyor. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bu kök olmuş oldu. Dördüncü olarak en fazla kullanılan kökle sözcük arasında anlam ilişkisi kurulmalıdır. Mesela misafir ağırladı. Ağır sözcüğüne baktığımız zaman ağırdan ağırlamak. Anlam ilgisi var mı? Var. O zaman ağır sözcüğü nedir arkadaşlar? Ağır sözcüğü burada köktür. Peki başkanlık sözcüğüne baktığımız zaman başla başkan ve başkanlık arasında anlam ilgisi var mı? Var. O zaman en küçük parçaya uyuma görüyorum. Baktığımızda burası kök. Peki yaşlılık sözcüğüne baktığımız zaman arkadaşlar yaşlılık. Yaşla yaşlı ve yaşlılık arasında anlam ilgisi var mı? Var. O zaman en küçük birim nedir? Köktür. O da yaş kelimesidir. Bu şekilde dikkat etmiş olalım. Daha da ayrıntıya gireceğiz. Önemli konu. Evet arkadaşlar, sizi uyarılar konusunda uyarıyorum arkadaşlar. Uyarılar konusunda uyarıyorum. Uyarılar önemli. Peki yabancı dillerden Türkçe'ye girmiş olan sözcükler Türkçe yapım ve çekim ekleri çıkarıldıktan sonra basit yani kök sözcük sayılır arkadaşlar. Çünkü önemli olan bizim dilimizdeki karşılığıdır. Bizim Türkçe'ye girmiş halidir. Mesela üniversiteliler sözcüğüne baktığımız zaman üniversite nedir arkadaşlar? Köktür. Li çekim ekidir. Ler de çekim ekidir. Ama bizim için önemli olan nedir arkadaşlar? Üniversite sözcüğüdür. Herhangi bir ek almışsa o ekleri, Türkçe olan ekleri atıyoruz. Geriye kalan bölümü ne yapıyoruz? Kök olarak kabul ediyoruz. Uyumayın arkadaşlar. Molalite sözcüğüne baktığımız zaman herhangi bir ek almış mı? Hiçbir ek almamış. O zaman olduğu gibi nedir arkadaşlar? Köktür.
Peki politikacıları sözcüğüne baktığımız zaman politikacıları, bunların hepsi Türkçe ekler. Bunları atıyoruz arkadaşlar. Geriye kalan bölüm ne oluyor? Kök olmuş oluyor. Pilotlarımızı sözcüğüne baktığımız zaman pilotlarımız ı. Bakıyoruz bunların hepsi ek. Bu ekleri atıyoruz. Geriye kalan bölüm ne oluyor? Pilot, o da kök olmuş oluyor. Çok kullanılan kelimeye baktığımızda futbol. Futbol sözcüğüne baktığımız zaman umuz ve az ekleri var. Bu ekleri attığımızda ne oluyor arkadaşlar? Futbol sözcüğü kök olmuş oluyor. Evet, şimdi örnek bir soruyla devam edelim. Bakalım. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi kök halinde değildir? Olumsuz. Bakalım, canım bugün mantı istedi. Evet, mantı. Manla mantı arasında bir anlam ilgisi var mı? Yok. O zaman mantının tamamı nedir arkadaşlar? Köktür. Peki balon, balla balon arasında bir anlam ilgisi var mı? Şöyle ayrıntılı yazarsak. Balla balon arasında bir anlam ilgisi yok arkadaşlar. O zaman balonun kendisi nedir? Köktür. Peki C'de bu kışla yakında taşınacak. Bakalım kışla, kış sözcüğüyle la arasında bir anlamsal ilgi var mı? Var arkadaşlar. O zaman kışla sözcüğünün arkadaşlar kökü atıyoruz. Kıştır. O zaman doğru cevap ortaya çıkıyor yavaş yavaş. Zaten iyi bilirseniz C'ye geldiğinizde soruyu çözersiniz. Küçük odaya masa sözcüğüne baktığımız zaman masla A arasında bir anlam ilgisi var mı? Yok. O zaman olduğu gibi kök. Bardak sözcüğüne baktığımız zaman bardak, barla dak arasında bir anlam ilgisi var mı? Yok. O bardak olduğu gibi nedir arkadaşlar? Köktür. O zaman doğru cevap C seçeneği olmuş oluyor. Kışla sözcüğü arkadaşlar. Daha çok soru çözeceğiz. Daha çok ilerleyeceğiz. Şimdi gelelim arkadaşlar anlamları açısından kök çeşitlerine. Kendi arasında üçe ayrılır. Ad kökleri. Varlıkların, kavramların adı olan köklerdir. Ad soylu sözcüklerin olduğu, yani isim, sıfat, zarf, zamir gibi köklerdir arkadaşlar. Veya pratik bir kavramı ya da nesneyi karşılayan ya da ad ya da ad soylu sözcüklerdir. Bunların sonuna mek, mak, mastar eki getirilemez arkadaşlar. Mesela kuşmak diyebilir miyiz? Atmak diyebiliriz ama cümleye bakmak lazım. Böcekmek diyemeyiz. Evet. Canlıları karşılıyor. Taş, su, tuz, el, toprak cansızları karşılıyor. Kader, ruh, güzel, akıl, keder, melek nedir arkadaşlar? Kavramdır, soyuttur arkadaşlar. Şimdi ikinci olarak fiil köklerine bakalım sevgili arkadaşlar. Evet, fiil kökleri canlı cansız varlıkların hareketlerini, durumlarını karşılayan köklerdir. Eylemleri karşılayan kök sözcüklerdir. Pratikten arkadaşlar sonlarına ne olur? Mek, mak, mastar eklerini alabilirler. Mesela gelmek, okumak, sormak, uyumak parantez içerisinde yazarken gösterilir. Zaten mek, mak eki getirilebiliyorsa fiildir, getirilemiyorsa isimdir şeklinde pratik olarak devam edebiliriz. Şimdi bir örnek soru üzerinden gidelim. Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangisinin kökü ötekilerden farklıdır? Bakalım.
Giyinmek. Kelimenin kökünü artık bulabiliyoruz. Giymek. Fiil midir? İsim midir? Bakarız. Fiildir. Konuşmak fiildir. Yemek fiildir arkadaşlar. Fiil kökü. İçmek fiil kökü. Baştan başka baktığımız zaman arkadaşlar baş sözcüğü nedir? İsim kökü. O zaman doğru cevap ne oldu arkadaşlar? E seçeneği oldu. Beşincisi. Devam edelim. Evet arkadaşlar, üçüncü olarak ikili köklere geldik. Uyuma, görüyorum. İkili kökler de çok önemli, çok dikkatli olmak gerekiyor. Tek başınayken hem fiil hem isim anlamını düşündüren, tek başınayken hem fiil hem isim anlamını düşündüren köklere ikili kök denir. Yani cümledeki anlamına, bağlamına çok dikkat etmek gerekiyor. Cümleye göre değerlendirmek gerekiyor. Bu sözü arkadaşlar anlam bilgisinde de çok kullanacağım. Cümleye göre, cümleye göre, cümleye göre. Şak diye bunu anlayın arkadaşlar. Dikkat edin. İkili kökler kendi arasında ikiye ayrılıyor. A. Sesteş kökler. Yani sesleri aynı, anlamları farklı olacak. Yazılışları ve okunuşları benzeştiği halde anlam olarak birbirinden farklı olan köklerdir. Bu kökler farklı türlerden olabileceği gibi aynı türden de olabilirler. Yani biri isim, biri fiil olabileceği gibi her ikisi fiil veya her ikisi isim de olabilir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Cümledeki anlamına bakalım. Önümüzdeki pazar, pazar yerine gidelim. Evet, önümüzdeki pazar, pazar yerine gidelim. Bakıyoruz arkadaşlar, pazar, farklı anlam, pazar, farklı anlam, sesleri aynı. O zaman bunlar arasında ne vardır arkadaşlar? Sesteşlik vardır. Sesteş köktür. Yani hiçbir zaman hangisinde sesteş kök vardır şeklinde gelmiyor ama genel olarak konu taramada biz bunu kullanabiliyoruz arkadaşlar. Konuyu daha iyi öğrenelim diye bu konuda sorular soruyoruz. Uyarılar konusuna sizi uyarıyorum arkadaşlar tekrar. Özellikle bir sözcüğün yan ve mecaz anlamı sesteşlik oluşturmaz. Sesteşlik sadece sözcüklerin temel anlamları arasında söz konusudur. Evet, o zaman bakalım. Koca adam oldun artık. Buradaki koca sözcüğüne baktığımız zaman arkadaşlar isim. Karı koca arasına girilmez. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar özellikle şuraya karı koca arasında dediğimizde ne olur arkadaşlar? Bunlar arasında sesteşlik var. Peki bu portakalı hemen soy. Bu köyde soy çok önemlidir. Her ikisi biri fiil, biri isim olmuş. Sesteşlik var mı? Var.
Kahvaltıda çay içtik, içilen çay anlamında, bir de geçilen çay anlamında, dere çay anlamında. Sesteşlik var mı? Var. Ama ikisi de nedir arkadaşlar? İsim kökü olmuş. Buraya dikkat edelim. Peki örnek sorumuza bakalım. Örnek soruya geçersek aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi sesteş kök değildir arkadaşlar? Bakalım. Al bir ata binmiş uçuyordu sanki. Al, bunu al, al bir at yani renk. Aç bırakma hırsız edersin, açmak, aç. At artık üstündeki yorgunluğu atmak burada arkadaşlar. Bir de at sözcüğüyle, at sözcüğünde ses benzerliği var. Ak artık deli gönül ak. Akmak fiili, bir de ak yani beyaz. Ad gerek insana bu dünyada, ad gerek dediğim zaman adla ilgili herhangi bir çağrışım, ses benzerliği başka bir sözcük olmadığı için arkadaşlar doğru cevap nedir? E seçeneğidir. Ad sözcüğü burada doğru cevap olmuş. Devam edelim. İkinci olarak arkadaşlar B olarak ortak kökteş kökler. Ortak. Bunların kökleri ortak. Bir anlamıyla ad, bir anlamıyla fiil olabilen köklerdir. Bunlar arasında anlamsal ilgi vardır. Yani aynı kelime hem isim olarak hem fiil olarak kullanılabilir. Mesela bu pantolonu güzelce yama derken yama sözcüğü baktığımız zaman arkadaşlar nedir? Fiildir. Evet, yine baktığım zaman bu parça yama için uygun değil. Yama sözcüğü burada isim olarak kullanılmış. O zaman bunlar arasında ne vardır arkadaşlar? Kökteşlik ilgisi vardır. Diğer tarafa baktığımızda toz içindeydi, gezip tozdu. Toz, tozmak, toz. Biri isim, biri fiil. Anlam ilgisi var mı? Evet, anlam ilgisi var. O zaman bu nedir arkadaşlar? Kökteştir. Yani aynı kökten geliyor. Peki boya, boyamak baktığımız zaman akşama odayı boya, bir kutu mavi boya al. Evet, anlamsal ilgi var. Hem isim hem fiil olarak kullanılıyor. O zaman kökteş. Sıva, sıvamak şeklinde baktığımız zaman pratikten arkadaşlar nedir? Burası kökteştir. Şimdi kökteşlikle sesteşlik arasındaki farka gelelim arkadaşlar. Kökteş bir sözcük ad ve eylem görevinde kullanılırken sesteşlikte böyle bir zorunluluk yoktur. Yani sesteş olan sözcük isim de olabilir, her ikisi fiil de olabilir, biri isim biri fiil de olabilir ama zorunluluk yok. Ama kökteşte aynı sözcük hem isim hem fiil anlamıyla kullanılabiliyor olması gerekiyor. Şak diye yapıştırın arkadaşlar. Kökteş bir sözcükte anlam ilgisi aranırken sesteşlikte anlamlar tamamen farklıdır. Evet, uyarılar konusuna sizi uyarıyorum. Ortak köklerin ad ya da fiil olduğunu cümledeki kullanımından anlarız arkadaşlar. Yemeği tattı, bu tat çok güzel dediğimiz zaman hem isim hem fiil anlamında kullanılabiliyor. Şimdi soru çözümüne bakalım. Evet, örnek soruya baktığımız zaman arkadaşlar aşağıdaki sözcüklerden hangisi ortak köktür? Yani aynı anlam hem isim hem fiil olarak kullanılabilir anlamında. Uyuma, görüyorum.
Yaza baktığımız zaman arkadaşlar ortak kök müdür? Yaz, onu bana yaz, yaz mevsimi anlam ilgisi yok. Aynı anlam hem isim hem fiil olarak kullanılamıyor. O zaman bunu geçtik. Kaz, kazmak, kazmakla kaz arasında bir anlam ilgisi var mı? Yok. Aynı anlam yok. Saz, bir sazlık var, bir de saz var. Anlam ilgisi yok, farklı. Eski, eskimek. Eski eşyalarını attı, eşyalarım çok eskidi dediğimiz zaman anlam ilgisi çıkıyor. Yaş, bir yaş almak anlamında, bir de rutubet anlamında, ıslaklık anlamında baktığımız zaman farklı anlamlar. O zaman arkadaşlar doğru cevap Denizli olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, buraya kadar verdiğim özellikle kök bilgisine lütfen çok dikkat edin ve sizi bu konuda çok uyarıyorum. Arkadaşlar lütfen kök bilgisini halletmeden ek bilgisine geçmeyin. Tekrar vurguluyorum. Kök bilgisini, kök bilgisini halletmeden ek bilgisine geçmeyin. Buna göre çalışın. Evet sevgili arkadaşlar, Veysel Hoca ile Türkçe Edebiyat, içiniz olsun rahat, çabayla güzel olur hayat. Lütfen çaba gösterin. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Saygılarımla görüşmek üzere arkadaşlar.